Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda hard disklere sağlık testi nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet, öncelikle bilgisayarda bu programı kurmanız gerekiyor. Onu da hemen kuruluşunu size göstereyim. Google'a H D Tune Pro ya Tune Pro yazdığı zaman çıkıyor. H D Tune Pro diye okunuyor galiba. Gezginlerden veya kendi sitesine indirebilirsiniz. Ben kendi sitesine kurdum, fark etmez, ikisi de aynı. Buradan free trial diye indiriyorsun ama on beş günlük deneme süresi var diye biliyorum. Hemen taramanız gerekiyor. on beş gün içerisinde indirdikten sonra hemen geçiyor süresi. Evet, şuraya basıp indiriyorsunuz. Trial X'yi. Buradan basıp indirdikten next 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 diyerek kuruyorsunuz. Programı açtığınızda size ilk başta böyle bir sayfa ekranınıza geliyor. İster belki de şurada hard diskiniz değil S S D'niz görüyordur. Benim S S D'yi görüyordu. Hard diske geçtim. S S D'de zaten bir sıkıntı yok. Daha yeni. Hard diskin taramasını yapacağım. Evet, hard diske geçtim. Burada derecesini gösteriyor. Hatta şurada da küçük bir ikonda gösteriyor kaç derece oldu. Evet, yavaş yavaş şunlara geçelim. Evet, genelde bu programı bad sector var mı hard diskinizde diye tararsınız error scan'den. Onları düzeltmek için ya da var mı yok mu diye kontrol etmek için kullanılır. Evet, tekrar tekrar size neyin ne işe yaradığını göstereyim. Şurada benchmark diyerek burada hangi hızlarda kullanıldığını gösterirsiniz. Mesela hard disk alırken de S S D alırken bu hızla şu hızla diye yazar. Bunlar ileri gittikçe bunlar yavaşlama ihtimali var. Hele ki S S D'de çok fazla yavaşlama olur. S S D'lerde format attıkça veya içine dosya silip yükledikçe S S D'ler yavaşlar. Onların hızını buradan test edebilirsiniz. Info bölümünde ise bu bölümde de hard diskin detayları yer alır. Mesela burada kaç gigabyte olduğu. Evet, error scan kısmına geçelim. Error scan kısmında da detaylı şekilde bad sector var mı yok mu diye kontrol edebiliyorsunuz. Damage olan kırmızı oluyor. Yeşiller tamam oluyor. Ben mesela bir tanesi üç yüz seksen bir megabaytmış. bin gigabayt yani bir terabaytlık hard disklerde full tarama yaparsanız üç dört saati bulabiliyor. Ama gerçekten çok iyi sonuçlar çıkartabiliyor. Şu an quick scan yapacağım. Çok hızlı bir şekilde tarayacak. Bunu start dediğim zaman çok hızlı bir şekilde tarayacak ama normalde quick scan'e basmazsam burası çok hızlı bir şekilde taramayacak. Yavaş yavaş üç dört saati bulacak. Siz bunu ne yapmanız gerekiyor. Ben şimdi göstereceğim. Gene sonuç çıkartıyor. Bad sektörü varsa çıkartabiliyor ama çok zor. Yani yüzde doksan dokuz doğru ol-, olmayabiliyor. Yani gene de oluyor. Ben çıktığını gördüm. Evet, dediğim gibi siz burada quick scan'e basmadan buradan tekrar start'a basıp taramanız gerekiyor. Evet, erase kısmı da hard diskinizde mesela satacaksınız veya temizlemeniz gerekiyor. Buradan direkt temizleyebiliyorsunuz. Hard diski satarken mesela dosyalarınız geri getirilebiliyor bazı programlarla. Onu direkt buradan basarsanız geri getirilmeyecek hale kadar siliyor ve bir daha bulunamıyor.
Evet, bu tarama bitti. Şu an full yeşil ama şu quick scan start yapsam çıkabilir ama büyük ihtimal çıkmayacak çünkü ben yaptım, çıkmadı. Sıkıntısı yok. üç dört saat on S S'ini almayı unutmuşum. E şimdi ilk fotoğrafta da bad sektörün olduğu yerleri göstereceğim. Evet, burada kırmızı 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 çıkmış. Size de eğer hard diskinizde bozuk varsa ya da yeni hard disk alacaksanız bu testi yapmanız gerekiyor. Evet, benim video bu kadar. Yeni hard disk alırken bu programı kullanırsanız iyi olur. Sorunu var mı yok mu diye kontrol etmiş olursunuz. Kendi hard diskinizde bu programda bir sorunu var mı, bad sektör var mı kontrol etmiş olursunuz. Bad sektör silmesi biraz zor ama silinebiliyor. Onların da ilerleyen zamanlarda videosunu çekeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.